Peki neler yapılabilir? Diyelim ki şüpheleniyoruz. Gerçekten aşıyı oldum ben ve gerçekten vücudumda bazı şeyler hissediyorum. O zaman Peygamberimiz zamanından beri gelen hacamatı kesinlikle tavsiye ederim. Neden? Çünkü biraz önce ifade ettim. Kanın akışkanlığı bozuluyor. Hacamat kanın akışkanlığını arttırır. Peki ben hacamattan korkuyorum, yaptırmak istemiyorum. O zaman kan sulandırıcı. Herhangi bir sakıncası yoksa. Başka 3 önemli bitki var. Bakın ben bitki uzmanı değilim, yanlış anlamayın. 3 önemli bu konudaki çalışmaları size dile getiriyorum. Yurt dışı çalışmaları bunlar. 1. Isırgan otu. Kesinlikle doğal ısırgan otu bulunup çay gibi demlenip her gün bir bardak içilecek. Grafen oksidi vücuttan atıyor. 2. Zencefil. Hiç eksik etmeyin. Zaten bunlar başlı başına bizim doğal bağışıklık sistemimiz için çok önemli. Üçüncüsü de zerdeçal. Daha da var liste ama en önemli üçü bunlar. Bu arada tabii ki vitaminlerinizi alın. C vitaminini kesinlikle alın. Meyvelerden, sebzelerden gelmiyor maalesef. Hepsinin tohumunu değiştirdiler. Artık akletmemizin vakti gelmiş. Demek ki ne yapacağız? C vitaminimizi alacağız. D vitaminimizi alacağız. Günde en az 2 litre su içeceğiz. Doktor kontrolünden asla vazgeçmeyeceğiz. Yılda bir olabilir, 3 ayda bir olabilir. Kan sulandırıcı olabilir, hacamat olabilir. Eğer kan akışkanlığında problem varsa ve 3 bitkiyi, 3 otu ya da ısırgan otu, zencefil ve zerdeçalı soframızdan hiç eksik etmeyeceğiz. Bir de çok önemli bir ek daha vereyim. Kesinlikle kaya tuzu kullanın. İyotlu tuzlar, bunların zararı ortaya çıktı. Kesinlikle kaya tuzu kullanın. Ve şu da çok önemli. Ben hayatım boyunca hiç umutsuz olmadım. Bu karanlık günlerde bile eninde sonunda yine biz iyiler kazanacağız. O yüzden lütfen umudunuzu hiç kaybetmeyin. Her zaman bir çözüm vardır. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.